Gerilimi V olan bir üretici şekilde bağlanmıştır. Bu durumda kondansatörün depoladığı yük miktarı artı Q, voltmetrenin gösterdiği değer de VC'dir. Buna göre kondansatör levhalar arası dielektrik katsayısı havanınkinden büyük olan yalıtkan bir madde yerleştirilirse C, V, G, C ne söylenebilir diyor. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Q eşittir Q eşittir V çarpı C olduğunu unutmayalım. Ve C'nin de arkadaşlar E eşittir A bölü D. Şimdi burada adam bize ne demiş? Levhada yani havanınkinden daha büyük bir ortam. Havanınkinden daha büyük bir dielektrik kullanırsak o zaman E artı. E artarsa C artar. O zaman burada C'nin arttığını ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Şimdi buradaki pil olduğu yerde durduğu için o zaman pil değeri ne yapmaz burada? Değişmez, sabittir. O zaman C'nin artması burada yükün artması demektir. O zaman burada potansiyel değişmedi. Yük C'den dolayı arttı ve C'nin de burada arttığını dielektrik katsayısını anlamış oluyoruz. Cevabımızı E seçeneğinde görmüş olduk. Evet, geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz şöyle. Bir sığaç diyor. Şekil 1'deki bir üreticiye bağlanıp yüklendikten sonra üreteçten ayrılıp şekildeki iletken levhalar arası uzaklık artırılıyor diyor. Bu işlem sonunda sığaca ait hangilerinin büyüklüğü azalır diyor. Şimdi arkadaşlar yine formülümüzü yazdığımızda sığaç ifadesi neye eşit? Sığaç C eşittir epsilon A bölü D. Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar? D'yi önceden burada D iken 2D yapmış. O zaman D arttığı için C değerimiz ne yaptı? Düştü. Şimdi sığaca ait hangi nicelik azalır diyor. O zaman sığ değerimiz azaldı. Şimdi burada yük değeri Q eşittir V çarpı C demiştik. Şimdi arkadaşlar burada üreteçten ayrıldıktan sonra eğer üreteçten ayrıldıktan yükleme durur. Yükleme durursa o zaman cismin yükü ne yapmaz? Değişmez. O zaman yük ifadesi değişmez. Şimdi burada C azaldığı için V değeri ne yapıyor? Matematik olarak yükün korunması için V'nin artması lazım. O zaman V burada azalmıyor, artıyor. Cevabımızı o zaman yalnız 1 olarak ifade etmiş olduk. Demek ki buradan üreteçten ayrılması yükün sabit olduğu anlamı katar. C uzaklıktan dolayı azaldı. C azalırsa V de matematik olarak artması gerekiyor diyeceğiz. Evet, geldik 6. sorumuz. Sorumuz şöyle. Özdeş KL iletken levhalardan oluşan yüksüz bir sığaç diyor. Gerilimi sabit bir üretici şekilde bağlanmıştır. Buna göre yük akışı bittiğinde hangileri doğrudur? Evet, şimdi şıklarını incelediğimiz zaman KL levhalar üzerindeki depolanan yük miktarı eşittir. Evet, bu taraf artı Q'dur arkadaşlar. Burası eksi Q yüktür. Yük değerleri artı Q eksi yük değeri birimsel olarak eşittir. K ve L'nin toplam yükü sıfır. Evet, artı Q ile eksi yükün toplamı sıfıra verir arkadaşlar. Sığacın depoladığı yük miktarı bir levhada depolanan yük miktarına eşittir. Evet, bir miktar çünkü arkadaşlar toplam yükü biz Q olarak kabul edeceğiz burada. Bunu da bu şekilde söylemiş oluyoruz. Cevabımızı